Selamlar, ben Muhammed. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft Survival serimizin maalesef final bölümüyle, on altıncı bölümüyle tekrardan uzun bir süre sonra daha doğrusu karşınızdayız arkadaşlar. Final bölümünü çekmeye karar verdik. Bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Finali çekmemizin sebebi,
Önümüzde büyük bir sınav var. O yüzden yoğunuz bu aralar. Muhammed'in sebebi de onu da kendisi açıklasın.
evet arkadaşlar, Tuncay'ın da dediği gibi Tuncay'ın sınavı var, öğrenci. Benim okulum bitti fakat aslında ben de Y K S sınavına gireceğim ve çalışıyorum. Çalışıyorum derken bir yandan işlerimiz güçlerimiz var, yoğunuz. Pek fırsat bulamıyoruz ve e, eve yorgun dönüyoruz. O enerjiyle de videolarımız pek güzel olmuyor açıkçası. Bunlar sebeplerden sadece birkaçı. E, üzülmeyin. <laughs> Tabii üzülüyorsanız üzülmeyin. Minecraft Survival serisini takip ediyorsanız. İleride daha güzel videolarla karşınıza çıkacağız arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız bu bölümde Tuncay?
Ee, ne yapacağımıza gelmeden zaten bölüm başı eğer replay çalışmışsa, bu aralar replay'de sıkıntı var arkadaşlar. Çalışmışsa bu meydanı neler yaptığımızı görmüşsünüzdür. Meydana böyle farklı doğaçlama bir şey yaptım. Ben yaptım. Muhammed ekstra bir şeyler kattı ama tamamen, daha doğrusu baştan sağma bir şey yaptık. Meydanda farklı bir şey, bağımsız bir şey olsun istedik.
Aynen.
Yapacağımız şeye de bu bölümün konusu da belki başlıkları yazmışızdır.
Server turu.
Dünyamızı gezeceğiz. Server turu, Muhammed'in de dediği gibi server turunu yapacağız. Şimdi hazırsanız Nether'dan başlayalım.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an yürüdüğümüz her yolda, adım attığımız her yerde çektiğimiz videoların kalıntısı var. Burada Gaz bize saldırmıştı. Daha doğrusu bana saldırmıştı. Nether'da mahsur kalmıştım.
İlk önce hangi portaldan geçelim sence?
Gel ilk önce buradan geçelim.
Tamam.
Evet, bu Tuncay'ın zombi farmı arkadaşlar. Tuncay'ın zombi farmına gidiyoruz. Tuncay etrafını bayağı kapatmış.
İlk günler geçmesin diye kapatmıştım. Burada bir kurt var. Burada bu sandıklarda pek bir şey yok. Gördüğünüz gibi bunlar var. Burada biraz A F K kalmıştım. Daha bunlar duruyor. Burada süpürücü kenar, kırılmazlık üç, keskinlik var. Geri itme var arkadaşlar. Bunlar da işte burada büyü basalım diye gördüğünüz gibi fanlarımız halen aktif. Zombi sesleri gelmeye başladı zaten.
Aynen.
Hatta bir tane gelsin keselim. Heh.
Geldi bile.
Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar zombiler düşüyor.
Yani bu da
Öldürüyoruz. Klasik bir farm, güzel bir farm. İzleyebilirsiniz Tuncay'ın kanalından.
aynen kanalımda var. Tüm yapım aşaması. Şimdi
Şimdi bu, burada da örümcek farmı var.
şimdi
Gel istiyorsan örümcek farmına da bakalım. Örümcek farmını da açıkçası yapmayacaktım fakat yün lazımdı biliyorsunuz. Böyle geliyor buradan. Verimli bir örümcek farmı.
vuruyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Geliyor ve vuruyoruz.
Aynen. Ya örümcek fa
Örümcek farmına çok uğraşmadık. Bize biliyorsunuz bir ticaret merkezi yaptık ve yün lazımdı. Yün için yaptık.
ya zaten örümcek farmının fazla bir olayı yok. Yani o kadar verimli bir şey değil. Yani X P açısından olsun, verdiği ip açısından fazla verimli bir şey değil. İskelet farmı iyi, zombi farmı iyi. Şimdi benim yaptığım iskelet farmına gidiyoruz.
Şimdi arkadaşlar Muhammed'in yaptığı iskelet farmına geldik. Hatta iskeletin biri burada.
Evet gel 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 yanıma gelsene bak. Buradaki ayrıntıyı sana söylemiştim, hatırlıyor musun?
Evet arkadaşlar burada bir ayrıntı var.
Burada bir yüz var daha doğrusu bak.
Gördüğünüz gibi
F bir yap.
şu ışıklar yüz.
Iş, ışıklar gözler.
Şu ışıklar göz daha doğrusu. <laughs> Kafam karıştı.
Craft table'ın üst crafting table'daki düğme de burnu oluyor. İskeletlerin düştüğü huniler de ağzı oluyor. Bir ayı şeklinde oldu. Bu şekilde burada da
Yani güzel bir ayrıntı olmuş. Pek fark edilmiyor ama fark edilince güzel bir ayrıntı. Şurada da bir gizli geçit var.
aynen. Burada bir odası var gördüğünüz gibi. Ben böyle yeşillik koymayı seviyorum ya. Güzel oluyor. Burada da şey var.
Tamamen bir doğal hava katmış.
Depolaması var. Burada depolaması var. Gördüğünüz.
Burası da arkadaşlar itemlerin düştüğü bölüm.
Buradan da çöpleri atıyoruz buraya. Oraya.
Aynen bu da çöp kovası diyebiliriz aslında.
Evet, bur-, orada kristal topladığımız yer vardı. Oraya da gitsek mi acaba? Buradan gidiyorsun.
Allah, çıkamadım.
Göstererek ya, buraya da o kadar uğraşmışız.
Aynen arkadaşlar burası da aslında farmlar. Bütün farmlar bu madende ama biz kısa yoldan direkt
Evet. Aynen.
portal çektik.
Bu maden böyle. Şurada kristalleri topluyorduk biz. Mor kristalleri. Baya bir fazla.
Aynen.
Ben bunun hatta farmını yapmak istedim de aşırı fazla gerek duymadım. Yapmadım o yüzden. Bu şekilde.
Yani daha ya, dünyada yapacak çok şey vardı da yetişmedi arkadaşlar. Maalesef imkanlar bize final yapmayı gördü. Öyle söyleyeyim. Nether turu böyleydi arkadaşlar. Şimdi dünyamıza gidelim. Evet arkadaşlar şöyle uçarken size göstereyim.
Gördüğünüz gibi bu şekilde burası.
Evet, buradan bayağı bir ağaç toplamışız. Buraya ağaç ekiyorduk, ağaç topluyorduk. Ağaç farmı yapmamıştık.
Şu <laughs> aşağıdakilere bak.
He yağmacı hiç uğraşma.
Ee, şey yapalım mı? Altın farmını göstermeliyim.
Aa, altın farmımız vardı değil mi?
Evet arkadaşlar, bizim bir de altın farmımız oldu. Portalı görünce aklımıza geldi. Hemen oraya da gidelim.
Aslında benim aklıma gelmedi. Ben neden unutmuşum?
Evet arkadaşlar, en geldik altın farmına. Burayı da Muhammed anlatsın.
Altın farmı bu şekilde. Bu altın farmıyla ilgili pek güzel bir anımız yok. Çünkü biz bir tane altın farmı yapmıştık. Baya güzeldi de. bir nokta yirmi nokta birde gelen güncellemeyle o altın farmı bozulmuş. Biz de böyle yumurtayla yapılan bir tane altın farmı yapmıştık arkadaşlar. Bu farm da güzel de diğeri daha güzeldi ya. Keşke bozmasalardı.
Şuranın da girişini bir daha düzeltmeyi düşünüyorduk ama yetişmedi. Bayağı yapacağımız çok şey vardı ama yetişmedi. Buranın aşağısı arkadaşlar eksi altmış dörde iniyor. Pek bir ayrıntısı yok yani. Gösterilecek bir şey yok.
Aynen. Arkadaşlar bu burası arkadaşlar ikiye ayrılıyor.
Farm.
Burası köylülerin yeri, burası da farmlar. Farmlarımız burada tavuk farmı var. Burada taş kırma. Yani taş kırma derken taş farmı işte.
<laughs> Şurası karpuz. Burası bambu ve kamış. Yani bunların hepsinin tek tek videoları var arkadaşlar.
Aynen.
Girip bakabilirsiniz.
Ve sanırım boş. Aa dur. Burada burada. Aşağıda bir tane daha var. Aynen. Baya güzel farmlar arkadaşlar. Deneyin. Yani burayı daha doldururduk. Daha da vardı aklımızda. Burada kabak var. Yine aynı şekilde bir sistem. Burada küçük bir fırın sistemi var. Tuncay bir tane büyük yapacaktı da yapmadı. <laughs>
Yetişmedi. Şurada şey var.
Ne?
Burası nano farm arkadaşlar. Burası e, biliyorsunuz belki e, tohumlar nano farmda çok çıkıyor. Buradan da direkt kemik tozuna çevirelim dedik.
Burada
Burası da yün farmı.
Tuncay güzel bir... Oo, baya birikmiş.
Bayağı var. Bayağı yün farmımız var arkadaşlar.
Heh, aynen.
Çünkü yani bayağı uğraştım bu yün farmı için ben.
Burada da benim yaptığım arı farmı var.
Burası da
Güzel bir bal peteği. Şişe fazla koymadığım için bal şişesi fazla gelmedi. Devamını yapacaktık. Devamını yapmamışız.
aynen, burası aslında devam edecektik ama tekrar tekrar söylüyorum yetişmedi. Şimdi köylü tarafımıza geçelim.
Şimdi zombiyi şurada aşağıdan ısırttırıyorduk arkadaşlar.
Köylü tarafımız.
Yani köylüleri. Zombiyi ne ısırttırıyorsun ki? Köylüleri ısırttırma. Ben de yanlış söylüyorum.
Burada bir sistemimiz var arkadaşlar. Buradan zombi ısırıyordu köylüyü. Hızlı bir şekilde yapıyorduk. İlk başta biraz zorlandık ama meseleyi kavrayınca güzel bir şekilde, hızlı bir şekilde yaptık. Köylerimizi böyle sıra sıra götürüyorduk. Hedef, hedefimizde doksan tane köylü vardı. Hepsini yapmasak da birçoğunu tamamladık. Şöyle Tuncay göstersin size fiyatları.
Fiyatları göstermeye gerek yok ama bayağı ucuz yani.
Yani.
Şöyle benim çevirdiklerim de var. Muhammed'in çevirdikleri de var. Şöyle birçoğunu maalesef yap, birçoğunu yaptık ama birçoğu da kaldı yani. Hemen hemen yarı yarıya köylerimizi tamamladık.
Aynen. Ya arkadaşlar bakın, dikkat ettiyseniz buranın tasarımını başka bir yerde göremezsiniz. Yani ben görmedim açıkçası, ne YouTube Türkiye'de hiçbir yerde görmedim böyle tasarım yapanı. Gördüğünüz gibi dört büyük takımın tasarımını yaptık. Buraya bayağı bir uğraştık. Herhalde bir beş gün falan uğraşmışızdır. Belki bir, bir hafta falan da olabilir. Kazması ayrı, yapması ayrı, köyleri, köylüleri yerleştirmesini katmadık.
Aynen. Köyleri
Bak katma katarsak <laughs> herhalde bayağı bir gün almıştır.
Hı hı.
Ama güzel oldu, iyi oldu.
Köyleri çoğaltması, ondan sonra malzememiz vardı, bir yünümüz eksikti gerçekten.
Yani.
Ayrıyeten yün farmı falan yaptık. Yani bayağı bir uğraştık burası için.
Evet, burayı da fazla göstermeyelim.
Ama
Videosunu izlersiniz arkadaşlar. Çünkü
aynen verdiğimiz emeğe değdi açıkçası.
yani benim bu dünyada en sevdiğim yerlerden bir tanesi burası.
Benim de.
Yani gayet güzel. Aşağıda da Tuncay'ın da dediği gibi madenleri yaptığımız yerler var. Bu şekilde çıkıyoruz. Evet, e, aynen fenerimiz de burada, gördüğünüz gibi fener.
Şöyle ahırdan devam edelim mi? Ahıra girdiğimizde arkadaşlar sağda koyun, solda inek karşılıyor bizi. Hemen ilerisinde tavuk ve domuz var.
Orada da çatımız var.
Çatı katında da samanlarımız var tabii ki de.
Ama bu ahırı beğendim ya, güzel oldu.
Ahır da bu arada, ahır da bu arada arkadaşlar tamamen doğaçlama olan bir şeydi. Doğaçlama benim başlangıcım ve Muhammed'in tamamlamasıyla birlikte böyle bir şey çıktı. Burada Nether portalımız var.
Evet, sanırım dünyadaki en eski yer burası.
Nether portalı biliyorsunuz. En eski ve ilk yapımız bu arkadaşlar. Ee, ilk başlangıç evinden sonra.
Ya aslında ilk yapı bu değil ya bence.
Başlangıç evinden sonra ilk yapımız bu.
Aslında başlangıç evinden önce de bunu yapmış olmayalım.
Yok, başlangıç evimizi yapmıştık ilk başta.
Değil mi? Başlangıç evi de malikanenin olduğu yerde arkadaşlar. Bölümü izlemişseniz.
O videoyu da izlerseniz zaten. Burada bir çanımız var.
Evet.
Bu golemimiz burada sıkışmamış. Ha. Sıkışmış sandım da.
Tarlamız bu şekilde arkadaşlar, gösterelim.
Aynen, tarlamız bu şekilde.
Şöyle gördüğünüz gibi güzel bir tarlamız var. Burası da ilk başta kullanıyorduk, verimliydi. Sonradan işte farmları yapınca kullanmaya gerek kalmadı.
Ya aslında görüntü açısından yapmıştık burayı. Şurada arka tarafta balıkçı evi var köylülerin. Burası eskiden köydü. İlk bölümü, ikinci bölümü izleyin görürsünüz. Hepsini yıktık. Orada sadece balıkçı.
Burayı bıraktık. Burayı da e, burası için de arkadaşlar balıkçı barınağı düşünüyorduk. Şöyle şu taraflara doğru ilerisine yapacaktık.
Aynen.
Ama yine söylüyorum yetişmedi.
Burada
Şurada da ay, heh,
yel değirmenimiz.
şöyle güzel bir yerde yenmemiz var.
Şöyle gösterelim. Burada güzel bir liman projemiz vardı fakat olmadı.
Aynen. Biz zombi farmımıza doğru gidelim mi?
Mob farmı, mob.
Bir mob farmımıza doğru gidiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mob farmımız.
Aa, bu mob farmında her her farmda bir anımız var. <laughs> Burada bayağı hata olmuştu da.
Evet.
O da bizim hatamız yani.
Burada benim Muhammed'in hatası olmuştu arkadaşlar. Ben gözlemcileri ters katmıştım.
Sa- Evet, yanlış hatırlamıyorsam bunun verimi saatlik on bini geçiyordu. Yani güzel verimli bir farm.
Aynen.
Her,
Burası da bizim A F K alanımız arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru inerken bir daha göstereyim. O ok falan atıyor şeyler. Yine akşam oldu.
evet, akşam oldu ama akşam uyumayalım.
Şurada arkadaşlar
Sandık odasını gösterip malikaneye gidelim.
şu ayrıntıyı da göstereyim. Şuraya da güzel bir ördek yaptım ben.
Aynen. Evet, sandık odamıza doğru ilerleyelim. Yine Tuncay'ın tasarımlarından bir tanesi.
Aynen, burası tamamen benim tasarımım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok gösterecek bir şey yok arkadaşlar.
Yani burası bize yetmiyordu da biz gene idare ediyorduk.
Aynen, yani boş sandıklarımız var yine.
Ya başlangıç sandık odası, başlangıç.
Aynen, ben gayet ideal ve güzel.
Aynen. Şöyle malikanemize doğru gidelim. Bu malikane de arkadaşlar kesinlikle dünya dünyamızdaki en iyi malikane. Tabii bizim tasarımımız olmasa da yani bayağı bir uğraştık. O bölümü de mutlaka izleyin arkadaşlar.
Bunu yapmamız beş saat sürmüştü arkadaşlar.
Aynen. Böyle bu şekilde aslında buradan benim aklımda şuradan böyle aşağıya farmların oraya gitmek vardı da yine Tuncay diyecek yetişmedi.
<laughs>
Burası bu şekilde. Salon, aynen salonumuz var burada.
Zemin kat burası arkadaşlar.
Akvaryum, yemek masası, koltuk, televizyon, avizeler, tablolar olsun. Yine zırh askıları olsun. Güzel. Şurada yine bir odamız daha var Tuncay.
Buraya yemek odası diyebiliriz aslında.
Evet, kamp ateşi de var. Güzel bir oda yine bu.
Şömine.
Şömine, şömine, doğru doğru doğru. Evet, üst katımız. Şuraya doğru gidelim. Gördüğünüz gibi evin ortasından köprü geçiyor. <laughs> Buraya iksir odası diyebiliriz çünkü iksirlerimiz var. Dışarıyı da bu şekilde göstereyim. Dışarısını da görebiliyoruz arkadaşlar. Bu gölgeli cam. Evin içine ışık girmiyor.
Şurası da yatak odası.
Evet, burası yatak odası. Dolabımız var.
Yanlış anlaşılmasın arkadaşlar. Bu ortadaki yatak boş kalıyor. Muhammed burada, ben burada yatıyorum.
Evet, yanlış anlamayın yoksa döverim.
Tabii efendim.
<laughs> Hazır gelmişken yatalım bence.
Evet, yatabiliriz.
Arkadaşlar bir de demir farmımız vardı. Bir de onu göstereceğiz.
Evet, şurada uzaktan gösterelim demir farmını. Bildiğiniz dört demir farmı. Enderman'ların koyduğu topraklar da burada görüyorsunuz.
Yani şunlar Enderman'ların kalıntıları. Bazı köylülerimiz büyük ihtimalle zombiye dönüşmüş.
Evet arkadaşlar.
Gösterecek başka bir şey kalmadı. Dünyamız kısaca bu şekilde. End, End portalının aynen.
Bayağı bir dolaştık ya Tuncay.
End portalını da göstermeye gerek yok bence. Çünkü normal bir portal. Hiçbir şey yapmadık.
Evet.
Şöyle yukarıdan bakalım.
Şöyle dünyamıza son bir kez göz atıyoruz arkadaşlar. Ee, insan birazcık duygusallaşıyor ama <laughs> gerek yok bence. Çünkü e, ileride inşallah yine güzel videolar gelecektir. Bir dünya biter, yeni bir tanesi başlar değil mi Tuncay?
Evet. Nice dünyalara.
Şimdi Tuncay, senden güzel duygusal bir veda konuşması istiyorum.
<laughs>
Evet.
Bilmiyorum ya, ben böyle veda şeylerini çok iyi yapabilen biri değilim. Ya ben niye böyle yapıyorum? <laughs> Düşüyorum sürekli ya. Ee, arkadaşlar belki aylarımızı verdik bu dünyaya. Belki yıllarımızı diyemeyeceğim çünkü <laughs> kısacası arkadaşlar büyük bir emek verdiğimiz, gerçekten eşi benzeri olmayan bu dünyamızı çok büyük bir emek verdik, tekrar ediyorum. Umarım dünyamızı beğenirsiniz. Bu arada dünyamızın seedini yorumlara bırakmayı düşünüyorum. Bakmak isteyen olursa bakabilir.
Başka ne söyleyeyim ki bilmiyorum. Duygusal bir konuşma dedim de benden duygusal bir konuşma çıkmıyor.
O zaman ben duygusal bir konuşma yapayım. Arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim. Ben YouTube'a bu dünyada başladım. İlk videomu bu dünyada attım arkadaşlar. Ee, bu dünyamızın son bölümüydü. Dediğim gibi yine güzel videolar gelecek arkadaşlar. Bu dünyada bayağı emek verdik. Bayağı uğraştığımız şeyler oldu. Malikanemiz olsun, farmlarımız olsun. Hedeflerimizde güzel şeyler vardı fakat ee, YouTube dışında da hayatımız var ve yorgun bir süreçten de geçiyoruz aslında. Çünkü öğrenciyiz. Ayrıca çalışıyoruz. Yani YouTube dışındaki hayattan pek bahsetmek istemiyorum ama şu an YouTube'un başında olduğumuz için e, YouTube'a da pek güvenemiyoruz. İlerler miyiz, ilerlemez miyiz? O yüzden dışarıdaki hayatımıza da bir yandan devam ediyoruz. Hem YouTube'da yoruluyoruz hem burada. YouTube'da güzel bir şekilde ilerlesek, ne bileyim para falan kazansak bütün yorgunluğumuzu, enerjimizi YouTube'a verip güzel güzel sizler için videolar çekerdik. Fakat şu an YouTube'un başındayız. O yüzden bütün enerjimizi buraya sarf edemiyoruz. Biz de isterdik bu dünyamızda güzel güzel şeyler yapalım. Mesela şurada bir tane liman projemiz vardı. Buraya güzel şeyler yapacaktık. Fakat Minecraft Survival serimizi sonlandırma kararı aldık. Ee, fark etmişsinizdir zaten son zamanlarda pek yatay videolar atmıyoruz. Hep shorts ağırlıklı gidiyoruz. Çünkü zamanımız olmuyor. Ee, o yüzden sizden ricamız arkadaşlar, e, bizleri yorumlarda teselli edin. Bir de e, bu videoya like atın, arkadaşlarınızla paylaşın ve abone olun. Eğer bunu yaparsanız çok seviniriz arkadaşlar. İleride inşallah daha güzel videolar, daha eğlenceli videolar gelecek. Minecraft Survival serimizin macerası bu kadardı arkadaşlar. Ee, İnşallah ileride daha güzel serilerde görüşmek üzere arkadaşlar. Bizden bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Arkadaşlar bırakmıyoruz bu arada <laughs> YouTube'u. Yanlış anlamayın. Sadece biz <laughs> sadece Minecraft Survival serimizi sonlandırıyoruz.
<laughs> YouTube'u bırakmıyormuşuz gibi konuşuyor bir de. Bu arada
Arkadaşlar. Evet.
bu arada lafını kesiyorum, kusura bakma ama şöyle bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Muhammed güzel bir verim alıyor bana göre. İzlenmesi olsun, abonesi olsun güzel güzel verimler alıyor bana göre. Şimdi ben pek bir verim alamadığım için maalesef YouTube'u bırakacağıma karar vermiştim.
E, hatta Instagram'a bir anket açtım. Ankette yüzde sekseni bırakma diyordu. yüzde onu umurumda değil diyordu. Şerefsizlere bak.
<laughs>
E, bir, bir kişi falan herhalde bırak demişti. E, geri kalan yaklaşık bir elli altmış kişi bırakma dedi arkadaşlar. Sizin bu desteğinize karşılık olarak arkadaşlar YouTube'a bir süre daha devam etmeyi düşünüyorum. Yani düşüncemi değiştirdiniz tamamen. Şu anda da Muhammed'in şu an haberi oldu bu arada bırakmayacağımı. Ee, YouTube'a bir süre daha devam edeceğim arkadaşlar. Farklı farklı etkinlikler biliyorsunuz, ödüllü yarışmada yapıyorum. O da pek yakında başlayacak. Pek yakında değil, hatta çok yakında başlayacak. Ee, güzel etkinlikler Muhammed'in ve benim kanalımda olacak arkadaşlar. İnşallah nice güzel serilere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.